Evet, merhaba arkadaşlar. Vadiden, Yamuk Gaga Kazlar Vadisi'nden epeydir video çekmiyoruz. Şöyle bir vadide genel durum ne? Onlara şöyle bir bakalım isterseniz. Ee, evet, vadiden neyden başlayalım? Önce üzücü vefat haberleriyle başlayalım. Hanımı, Amerikan ördeğinin hanımı bir gece sabah ölmüş kalmış. Artık birisi mi kafasına vurdu, ne yaptı, niye öldü bilmiyorum. Otopsi sonucu sanki iç kanama gibiydi, içi kan dolu gibiydi. Yani eşi gitti. Bunu da satayım diyorum erkek. Hatta ördeklerin hepsini mi satsam bilemedim. Evet. Pekin ördeği gurk olmaz diyenlere gelsin. Pekin ördeğimin biri gurk yatıyor. Hayvanlarda gurk olmama diye bir şey yok arkadaşlar. Ama yani normal bazı ırklarda bu mümkün olduğunca bastırılmış durumda. Kolay kolay olmuyor yani. Olmamaz diye bir şey yok. Ha. Hop hop. Lan. Evet. Neyse. Ligorinler dışarıda. Civcivlerimiz ne alemde, maşallah büyüyorlar. Ee, en küçüklerin annesi en erken bıraktı. Ondan sonra cihazım nerede anne? Paçalı puçalı yakışıklı bir şeydi. Kayboldu, bulamıyoruz, göremiyoruz. Ya da tünemeye de geçmiş olabilir. Bakalım. Evet. Bak şu o. Arkadaki kocaman şey gibi olan o. Yani maşallah. Hindiler gurk yatacağız gibi oluyorlar. Yumurtadan alıyorum. Ondan sonra neyse, ikinci üzücü habere geçelim. Erkek hindi kayboldu. Artık iki ayaklı mı dört ayaklı mı tilki mi götürdü bilmiyoruz. Ee, iki, dört ayaklı tilkinin götüreceği şekilde değil. on dört on beş kiloluk hayvan. Yani bir, bilemedim. Artık hayvan kayboldu. Hayvanlar hayvan götürdü yani. Bir şeyler oldu. Şimdi şu şuradaydı Hint. En, en eski orijinal Hintimiz. Maşallah yedi yavrusunu en son bu bıraktı. Yeni bıraktı. Daha iki gün oluyor. Ama gündüzleri yine <laughs> bunlarla geziyor. Maşallah. Arkada bakın. Bunların yumur-, bunlar için yumurta getirmiştim. Hmm. Astrolop falan vardı. Siyah astrolop. Blue astrolop. Şunlar maşallah blue astrolop falan çok güzel oldu. Ee, şu beyaz, iki beyaz benim Ligorin Denizli e, melezleri. Ligorin tavukla Denizli horozunun yumurtaları. Bakacağız artık bunlardan ne çıkacak, nasıl olacak, hayırlısı. Şu emin olamadım. Horoz mu, biraz ibik var gibi ama şunda da sanki horoz olabilir ama olmayabilir de. Bunlar böyle. Ee, diğer dokuz yavrusu olan Hint kırması vardı. Nerede Hint kırması? Şu herhalde. Ya da bu küçük Hint mi lan? Hangisi hangisi olduğunda artık. Ha, şu küçük Hint bu. O zaman Hint kırması o. O O da yeni bıraktı sayılır. Daha bir haftalık yavruları terk etti. Bir hafta olmadı ya. Onun yavruları da şunlar. İki kel boyun var. Şu onun yavrusu değil herhalde. Bakıyorum üç, altı. Artık hangisi hangisi yavrusu olur. Ha, bunlar en küçükler arkadaşlar. dokuz tane de bunlar var. Bunların arasında şey de var. Hint kırmaları da var ama manyak. Ee, cahil cesur olur hikayesiyle Hint tavuğuna kafa tutmaya kalktı. O, e, iki tane de Trabzon Google'lusu var sanki tepeli. Ee, evet. Bunlar böyle. Gelelim. Ha, bizim bu da yamuk gagamız. Ha bak şu tepeli. Bu da yamuk gaga. Merhaba. Merhaba de. Kanalıma destek olun, abone olun de. Evet. E, kazlar artık yumurta tek tük almaya başladım. Bu sene bunlardan düzgün verim alamadım. Anlayamadım ne oldu. Yani döllü olup da çıkım sepeti aşamasına geldiğinde orada çok, hele son iki çıkımdır ciddi bir hüsran yaşıyorum. Anlamadım. Öyle bir şey var. Problem. Artık yapacak da bir şey yok. Ne yapalım? Ee, tüy dökümüne de girdiler hatta, etrafta görüyorsunuzdur. Ee, hele hele akşamları şu bölge daha net belli olur. Ha bakın. Olduğu gibi kaz tüyü. Yapacak bir şey yok. Yine tek tük yumurtluyorlar ama son e, bir yirmi beş otuz kadar yumurta var herhalde. Son defa onları koyacağım. Ondan sonra tamam. Ee, hindiyi de e, dün itibariyle hindi yumurtalarını da artık koymamaya karar verdim. Çünkü beş gün falan oluyor. beş altı gün. Hadi beş altı gün belki etkisi olur, döllü olur da. Onu da tamamlayacağım. Erkek hindi alayım demiştim. Yumurtluyorlar falan. Ama kazlar yumurtlamıyor. E, ne yapacağım? Sonuçta kuluçka makinesini de çok çalıştırmak istemiyorum artık. Son turları. Ee, böyle kümeli yumurta koymak isteyen birkaç kişi var. Biri altmış yetmiş biri koyacak. Birisi üç yüz tane falan diyordu galiba. iki yüz üç yüz. Neyse. Ona şey yaparız. Bakacağız artık. Ee, neyse. Kuluçka makinesinde yumurta getiren biri vardı. Onun civcivleri almaya geldi. Onu sonra vereyim de devam ederiz anlatmaya. Aslında anlatacak da çok bir şey yok. Yani. Ördekler böyle. Ee, tavuklar öyle hikayesi. Hayvanların durumu bu. Ee, vadi böyle arkadaşlar. Ha, vadide en önemli diğer bir haber unuttum. Evet. Aslında o. Tavus kuşlarını sattım arkadaşlar. Felaket bir gürültü yapıyordu. Erkek artık coşmuştu yani. Tam şey zamanı. Ee, öyle böyle değil. Hayalim zaten yumurta almaktı. Yumurtayı da aldım dedim. Aa, bir yedi aldım diye düşünüyorum ama ikisinden şüpheliyim. Hindi mi? Çilli gibi biraz. Ama tavus yumurtladığı yerdeydi. Sonra yumurtalarını aldım diye terk etti sanki oraları. Anlamadım. Evet, iki tane tavus kuşunu sattık.
Çiftini on iki bine verdim. Hatta on bine kadar verecektim ya şey. Biri on bin lira bayram sonrası vereyim falan filan şey yaptı. Bakarız dedik. Sonra biri on iki bin bir tane aradı. Bir tanesi mi dedi. Yok çifti deyince tamam ben hemen geliyor alıyorum akşam üzeri dedi. Kimseye verme. Yani üründen anlayan, maldan anlayana satacaksın. Hani diyor ya, antikacılar çarşısına götürmezsen bir antikayı, hurdacıların yanına götürsen hurda fiyatına. Öyle. Neyse, çok gürültü patırtı. Öyle bir durum oldu. En azından şey olmuş oldu. Bakarız artık bir ziyaretlerine gideriz. Tavus kuşlarımızın. Durum bu arkadaşlar. Tavus kuşlarımıza gitti. Bakalım yedi tanesini makineye koyduk. Kaç tane dölü çıkar. Oradan da civciv çıkarsa onları da civcivken satarım herhalde. Hadi hepinize sağlıklı mutlu günler. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Maşallah. Şunlara da maşallah deyin. Nazar değmesin. Tıt tıt tıt.